Arkadaşlar merhaba. ATEKS'in bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz <clears throat> enflasyon muhasebesi yaptığı için bir önceki çeyrekle değil bir yıl geri gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Ama yine her şeyimiz çeyreklik arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Mesela nakit döndürme süresi de çeyreklik, başka şeyler de çeyreklik. Ben her şeyi çeyreklik mantığıyla bakıyorum. Çünkü çeyrek çeyrek firmanın nereye gittiğini görmem lazım. Eğer herhangi bir çeyrekte bozulmuşsa onu direkt görmem lazım arkadaşlar. Bu nedenle böyle yapıyorum. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. Net işletme sermayesinde açık var mıymış bakalım. Evet, açık varmış ve artarak devam ediyor arkadaşlar. İşletme sermayesindeki açık. Net borca baktığımızda net borç da bir önceki çeyrekte 415 milyonmuş. Oradan 32 milyon artarak 448 milyon negatif, yani borca yükselmiş arkadaşlar. Ancak net borcun öz kaynakları onu gerilemiş. Yani reel anlamda aslında gerilemiş sayılır arkadaşlar. Net yabancı para pozisyonu 391 milyon 291 bin 194 lira eksi de, o da öz kaynakların %16.59'una denk geliyor. Dolayısıyla en fazla olsa olsa %2 bir etki olur. Onu da biraz sonra göreceğiz zaten. Evet, nakit akışlarında şu an için sorun yok arkadaşlar. Yatırım yapmış mı bakalım. Evet, yatırım da yok arkadaşlar. Ciddi bir yatırım. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. Stoklar %34.05 oranında artmış. Evet, esas can alıcı noktamız burası arkadaşlar. Faaliyetler. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %163 hasılat yaparken şu anda bu oran 58-55'e düşmüş. Ciddi anlamda bir düşüş arkadaşlar. FAVÖK'e bakarsak geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %28.52 negatif FAVÖK üretirken şu anda yine negatif FAVÖK üretmiş ama geçen yıla göre biraz daha iyi olmuş yani. Ama hala negatiflik devam ediyor. Şu anda da eksi 14.74. Net kâra bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %12.53 oranda zarar açıklarken şu anda 2.8 oranda bir kar açıklamış ama bu kar nereden gelmiş? FAVÖK eksiyken faaliyet dışı gelir elde etmiş. Yani aslında sürdürülebilir bir kar değil. Bunu da dolayısıyla olumlu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Gelelim ne kadar değerlendirme yapmış şirketimiz. Evet, geçen yıl bu zamanlar %218 bir değerlendirmesi varken şu anda da %87.58 oranında bir değerlendirme yapmış enflasyonla alakalı bir şey arkadaşlar.
Ancak çeyreklik büyümeye baktığımızda geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyrekle %206 büyüyen öz kaynaklar şu anda 90'a inmiş. Yani bu değer de geçen yıla göre kötü. Öz kaynak büyümesi tabii geçen yıl enflasyon muhasebesinden dolayı absürt bir rakam çıkmış ancak yine de söyleyeceğiz. Geçen yıl bu zamanlar %185 büyütmüş. Şu anda %56.63'e gerilemiş. Yani 5 kalemimizin faaliyetleri 5'i de iyi değil. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de fiyatı, en minimum fiyatı 33.22'ymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar %395 giderken fiyat 378 gitmiş. Aşağı yukarı paralel gitmiş. Yani bir miktar geride kalmış diyebiliriz ama paralel gitmiş. Tarihsel FK çarpanlarla şimdiki çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı 6.91. Şu anda FK negatifti arkadaşlar. Yok yani anlayacağınız. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.43. Şu anda 1.70'e 1.70 arkadaşlar. O da en düşüğünün yaklaşık 3.95 katı. Öyle söyleyeyim. Halka açık oranı 20.60 düşük bir oran. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 66.24 olmuş. Zirve fiyatı 208 lira 40 kuruş. Zirvesinden %23 aşağıda. Bir önceki çeyrek 84 liraymış. Oradan da %87.38 ciddi bir prim yapmış arkadaşlar. Yatırımcısına para kazandırmış. Sevgili arkadaşlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz yani 43.62 ne kadar sürede fiyata ulaşır mevcut büyümeyle yani %56.63'te o da 1.2 yıl yani 14 ay. Dolayısıyla biz buna hava parası diyoruz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada 3 rakamın üstündeki her şeyi biz fazla diyoruz. Sebebi de biz bilançolar 3 aydan 3 aya geldiği için 3 aydan fazlasına biz iyi değil diyoruz. Yani olmasın diyoruz. Bu nedir? Bu hava parasıdır. Yani bu doğmamış çocuğa don biçmek. 14 ay sonraki öz kaynağı şimdi ben niye satın alalım? Değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim şirketin getirisiyle enflasyonu kıyaslamaya. Şirketimizin öz kaynakları, birim başına düşen öz kaynakları 93.62. Onu mevcut büyümeyle yani 56.63'te çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının orta olarak kazancımız 53 lira 01 kuruş olacak. Yani bu 53 lira 01 kuruşu kazanmak için biz şirkete ne veriyoruz? 158 lira 90 kuruş. Bunu şirkete değil de %51'e faize koysak 81 lira para kazanacağız. Yine bunu şirkete değil de Un, yağ, şeker alsak enflasyondan kaynaklanan kazancımız ne olacak? 85 lira 81 kuruş. Dolayısıyla böyle olduğu zaman biz ne diyoruz? Alternatif getiri şirketin getirisinin 1.62 katı. O zaman olmamış diyoruz. Ne için olmamış diyoruz? Yatırım için olmamış diyoruz. Peki olması için ne lazım? Defter değeri büyüme fiyat ilişkisinin birbirinden kopuk olmaması lazım. Bunların birbirini desteklemesi lazım. Yani bunlar birbirinden ayrıştığı için biz olmamış diyoruz. Yani siz şimdi bilanço geçmişi gösterir, gelecekte şirket daha çok büyüyecek falan diye bir hesap yapmışsanız, eğer öngörünüz %91.7 oranında büyüyecekse şirket, bakın eğer büyüme burada olsaydı ne olurdu? Şirketin getirisi artardı, enflasyon eşit olurdu ve şirket dengede olurdu. Biz o zaman dedik ki şirket bu kadar büyümüş, o zaman da 158 lira 90 kuruş arasının ak sütü gibi helaldir deriz. Böyle düşünmüyorsanız ikinci bir denge noktası lazım. O da neymiş? Eğer fiyat burada olsaydı arkadaşlar, o zaman şirketin getirisiyle o parayı, yani 98 lirayı yağ şeker alsaydınız aynı getiriye sahip olurdu. Yine denge noktası oluşurdu. Yani burada iki tane şart var arkadaşlar. Ya öz kaynaklar %91.7 büyüyecek ya fiyat 98.18'e gelecek ki denge noktası olsun. Bu onun için alternatif getirinin altında getiriye sahip olduğu için değer yatırım açısından şu anda uygun değil arkadaşlar. Uygun olması için alternatif getiri gelmesi lazım. Peki yarın açılışta 158.90 tekrar 208'e hatta 2008'e gidebilir mi? Bu mümkündür arkadaşlar. Burası borsa. Biz hiçbir şeye bu gitmez falan demiyoruz. Etmez deriz sadece. Yani gidip gitmeyeceğini bilemeyiz. Borsada illa bir şirketin gitmesi için temel analizin ya da değer yatırımının düzgün olması gerekmiyor. Herhangi bir parası olan birileri şirketi istediği noktaya getiriyor. Siz de görüyorsunuz. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bizim işimiz fiyat alıp satmak değil, biz değer alıp satmayı tercih ediyoruz. Değer yatırımcısı tercih ediyoruz. Zaten bu videolarda değer yatırımcısına uygun. Değeri meydana getiren şey ne? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırımla olan korelasyonu, yani faiz ve enflasyonla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. Şu andaki mevcut koşullarda değerimiz neymiş? 98.18'miş. Bu peki burada olsaydı fiyat biz bunu övecek miydik? Hayır. Sadece değerinde olduğunu söyleyecektik. Değerinde bir şeyi biz niye alalım ki, değil mi? Oradan da iskonto olması lazımdı. Ki değer yatırım açısından, çünkü alternatif borsa riskli piyasa. Yani şirket, bakın bazı şirketler ne olmuş? Geçmişte neye görmüş? Defter değerinin 0.43 yarısını görse demek ki 40 lira da olabiliyormuş. 200 lira da olabiliyormuş. Böyle abidik gubidik şeyler borsada olabiliyormuş. Zaten birçok firma hala defter değerinin üçte birinden bile fiyatlanan bir sürü firma var.
Dolayısıyla biz fiyatın nereye gideceğini bilemiyoruz. Değer, ama değeri ölçmesini biliyoruz değil mi? Elimizde para var. Faize mi yatırım, enflasyona mı yatırım yoksa şirkete mi yatırım? İşte bunun sonucu biz değer oluşturuyoruz. Dolayısıyla değer yatırım açısından şu anda şirket cazip gözükmüyor. Eğer 98 liraya gelirse ben iskonto istemem yatırım yapar diyorsam o da senin tercihin. Buradan da en az %25, %30 iskonto istemen lazım. Çünkü burası riskli piyasa arkadaşlar. Sonuç itibariyle olmamış diyoruz sevgili arkadaşlar. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Evet, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.